yirmi sekiz doksan.
Oje mi yirmi sekiz doksan?
Evet.
Onu ayıralım bir.
Fiyat güncellemelerine bakalım. Son kullanım tarihine bakın. Bizim için öncelikli olan vatandaşlarımızın sağlığı için son tüketim tarihiyle alakalı kontrollerdir. Yırtılmış yani. Bunların ambalajının bozulmaması lazım insan sağlığı için. Yapmış olduğumuz kontrollerde herhangi bir olumsuzluk çıkmadı. Kurallara uyduğunuz için teşekkür ederiz. Sincan Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri olarak bölgemizde bulunan marketlere yönelik denetimlerimizi gerçekleştirdik. Yapılan denetimlerde kurallara uymayan işletmelere gerekli cezai işlemler uygulandı. Denetimlerimiz aralıksız olarak devam etmektedir.